İzmit Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan merkez ve kırsal mahallelerde parke yol ve kaldırım bakım onarım yapım ihalemize hoş geldiniz diyorum. Geçici teminatımızın süresi 23.11.2024'e kadar. Tekliflerin geçerlilik süresi 60 takvim günü, işimizin süresi 100 gün. Evet, ihale komisyonumuz hazır. EKAP'tan ihalemizi seçiyoruz. İhale komisyonumuzu işaretliyoruz. Evet. İhaleye teklif veren istekli bulunmamaktadır. Sürece ihale iptal işlemlerinden devam edebilirsiniz denmektedir. İzmit Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüz tarafından ihaleye çıkılan merkez ve kırsal mahallelerde parke yol ve kaldırım bakım onarım yapım ihalemize teklif veren istekli olmadığından ihale komisyonumuz tarafından ihalemiz